Bugün ayın beşi, bir süre var. Herkesin gündemi seçim. İş dünyasının da gündeminin seçim olduğunu biliyoruz. Böyle başlayalım isterseniz. Siz neler söylersiniz?
Evet. Demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından olan seçim e, tekrar geldi. on dört Mayıs'ta e, özgür bir şekilde Denizli insan, Türk halkı hepimiz gidip oylarımızı kullanacağız. E, milletin verdiği karar, herkesin kararının en üstünde olan bir karar olacak. O yüzden seçim sonuçları Denizli'mize, devletimize, milletimize, hepimize, ihracatçıya, sanayiciye, hepimize hayırlı olur diye düşünüyoruz.
Evet. Tabii iş dünyasının gözü seçimlerde, çünkü iş dünyası da e, bu yaklaşık bir yıldır, iki yıldır süren, ki Denizli ayrıştı biraz. Denizli o süreyi daha az yaşadı. E, pandemide özellikle e, yirmi altı ay süren rekorlar vardı. Ama e, iş insanları tabii şu bir, bir buçuk yıllık suslu, e, puslu, sisli ortamın bir an önce dağılmasını ve e, hükümetin artık e, istikrarlı bir şekilde yoluna devam etmesini tabii ki istiyor. E, ama Denizli iş dünyası da bu dönemde sanki biraz ayrıştı gibi. Çünkü adaylar arasında çok fazla iş dünyasından insan var.
Evet.
Ve e, bu Denizli'nin e, yüz yıllık e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiç bu kadar e, aday, milletvekili adayı iş dünyasının olduğunu görmedik, e, duymadık. E, şöyle baktığımızda Ekrem Başar sizin gibi bir tekstilci, e, Şeref Arpacı yine tekstilci, Şahin Tin e, kendisi e, sanayici, e, raf üzerine. E, İbrahim Şener var, DESİAD Başkanlığı yapan. Liste uzayıp gidiyor. E, iş dünyası diğer taraftaydı. Eleştiren tarafta, isteklerini, taleplerini e, isteyen taraftaydı. E, şimdi iş dünyasını karşı tarafa, yöneten e, tarafa, istek ve talepleri alıp yerine getiren tarafa geçmeye çalıştığını görüyoruz e, adaylar bazında. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu iş dünyasının siyasete olan ilgisini?
Evet, şimdi bizim sürekli dediğimiz, gündeme getirdiğimiz bir konu vardı. Bu da neydi? Denizli'nin lobicilik anlamında zayıf olması, Ankara'da zayıf olması yönündeydi. Ama bu seçimlerde e, güzel isimler çıktı. Ekrem Başar kardeşimiz tekstilci, Şeref Arpacı kardeşimiz tekstilci, İbrahim Şenel DESİAD'dan gelen bir arkadaşım, abimiz. Bunların hepsi e, şahıs olarak, birey olarak ve e, yaptığı işiyle e, son derece sağlam, dört dörtlük, güvenilir e, arkadaşlarımız. Eminim ki bunlar seçildikleri takdirde, meclise gittiklerinde Denizli'yi, Denizli sanayicisini, Denizli ihracatçısını, tekstilcisinin tüm sorunlarına hakim bir şekilde dile getirecekler. Bunu e, kendilerinden bekliyoruz fazlasıyla. E, artık deniz sanayicisinin, deniz tekstilcisinin, ihracatçısının sesleri olacaklar. Bizim duygu ve düşüncelerimizi yukarıya iletebilecekler. Kendileri bize bir telefon kadar yakın olmuş olacak. Bu açıdan Denizli'nin çok e, güzel bir avantaj yakaladığını düşünüyoruz. Tabii bu seçim atmosferi e, ciddi anlamda bir e, kampanya gerektiriyor. Aslında kısa bir zaman içerisinde bunu yapıyorlar. Yorgunluklarını görüyoruz, mutluluklarını da görüyoruz, paylaşımlarını da görüyoruz. Bu tatlı bir yorgunluk. E, temelinde Denizli varsa, demi, temelinde Denizli sevdası varsa, üretmek, e, ihracat yapmak, e, katma değer yapmak üzerine e, akıl fikir üreten, elinde bavulla ülke ülke dolaşan, fuarlara katılan tekstilci, sanayici, mermerci, kablocu, bütün sektörler, tarımcı artık ne istiyor? E, istikrar istiyor, huzur istiyor, güven istiyor, ileriye yönelik yatırımlarının e, netlik olabilmesi adına e, önünü görmek istiyor. Hangi parti gelirse gelsin, hangi e, ittifak e, galip gelirse gelsin, bizim Denizli için siyaset on dört Mayıs'ta bitmiştir. Çünkü Denizli sanayicisi ve ihracatçısının gündemi her zaman iştir, her zaman ihracattır, her zaman tekstildir. Biz kendi üzerimize düşen e, oyu kullandıktan sonra aynı gün içerisinde zaten yolcuyuz. Malum on altı yirmi Mayıs'ta İstanbul'da Hometex fuarı var. E, artık o fuara odaklanacağız. E, Denizli sanayicisi, tekstilcisi siyasette üzerine düşeni yaptıktan sonra geriye kendi işine peşinde koşturmak e, kalıyor. Çalışanlarımız var, e, projelerimiz var, fuarlarımız var, yüklemelerimiz var, istihdamımız var, yükümlülüklerimiz var kendimize ve çalışanlara karşı. E, bizim için siyaset oy kullandıktan sonra bitip kendi kavgamız devam edecek. İnşallah bu seçim atmosferinden huzurlu, mutlu, herhangi bir kargaşa ortamına mahal vermeden, herhangi bir e, kutuplaşmaya, e, bel altı vurmaya mahal vermeden güzel bir seçim süreci yaşarız ve tekrar herkes işine, gücüne, gaydına bakar. E, bu şekilde devam ederiz diye düşünüyoruz.
O zaman biz de burada siyasete bir virgül koyalım ve iş dünyasına dönelim. Ee, tabii Denizli ihracatı pandemiyle birlikte yirmi altı aydır, az önce de ifade ettim, rekorlar kırdıktan sonra son altı aydır e, böyle bir düşüş içerisinde ihracat. Geçen ayki rakamlar da açıklandı ayın birinde.
Evet.
Yine bir düşüş var. Siz bu düşüşü nasıl değerlendiriyorsunuz ve gelecek için neler söylersiniz? Bu devam eder mi? Yoksa böyle e, baharla birlikte yaz aylarında tekrar bir yükseliş meydana gelir mi?
Aslında şu anki periyot normal bir periyot.
Düşüş bir önceki seneye göre düşüş. Çünkü bir önceki sene pandemiden sonraki yoğun depoların boşalmasından kaynaklı e, bir anda blok siparişe geçilmesinden dolayı ciddi bir e, ivme kazanmıştı. Fakat şu anda iki bin yirmi üçte iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin on dokuza göre değerlendirdiğimizde normal periyotta gidiyoruz. Gene de yüzde onluk bir düşüş var rakamlara baktığımız zaman. Fakat e, bu pandemiden çıktıktan sonra bütün ülkelerdeki enflasyon artmasının neticesinde, satın alma güçlerinin azalması neticesinde e, resesyon, durgunluk yaşandı Avrupa'da, Amerika'da, diğer ülkelerde. Üstüne üstlük enerji krizi, üstüne üstlük Rusya-Ukrayna savaşı, bütün dünya tedirgin oldu. Fakat bu tedirginlikleri artık geride bıraktık diye düşünüyoruz. Resesyon da artık e, durma emareleri göstermekte. Enflasyon da artık belli bir e, sabitlendi. Merkez bankaları da belki son faiz artışlarını yaptıktan sonra e, iyimser tablo gösteriyor. P M I üretim eğrisi en son yukarıya doğru başını kaldırdı. Üretim P M I'nin artması demek e, tüketim P M I'nin de artacağı anlamına gelir. O yüzden mevsimsel olarak e, kışın bitip enerji maliyetlerinin düşmesi kaynaklı baharın gelmesiyle birlikte içimizde o kıpır kıpır coşku, bahar neşesi, heyecanıyla e, Avrupalısı, Amerikalısı, Dubai'lisi, Rusyalısı, Çinlisi, e, herkes alışverişe yönelecek. Bu da e, bizim açımızdan sevindirici bir gelişme olur, olacak diye düşünüyorum.
Peki efendim, az önce siz de ifade ettiniz. Hometex on altı yirmi Mayıs. Ee, Denizli özellikle tekstil sektörü için çok çok önemli bir fuar.
Evet.
Fuar öncesi beklentileriniz nedir? Denizli'den de bayağı bir katılım da var. Yüze yakın firma olduğunu duyduk.
Evet.
Neler söylersiniz bununla ilgili?
Almanya Heimtextil Fuarı tedirginlikle geçti bizim açımızdan. Şu açıdan tedirginlikle geçti. Çinliler gelecek mi, gelmeyecek mi? Asyalılar, Hindistanlar, Pakistanlar var mı, yok mu? Ee, Avrupalı, Amerikalı sipariş vermekte tereddüt noktasındaydılar. Fakat Hometex hem mevsim itibariyle, zaman itibariyle hem de e, sezon itibariyle e, satın alma e, süreçlerin başlaması itibariyle doğru bir zaman. Heimtextil'den sonra dünyanın en büyük ikinci fuar organizasyonu. T S A D bünyesinde yapılıyor bu fuar ve e, organizasyon anlamında ve ziyaretçi anlamında e, dünyanın belki ikinci en büyük fuarı tekstil anlamında. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yeni koleksiyonlar hazırladık. Herkes hazırladı. Çeyizlerini hazırladı. E, fuar alanları bizim için bayram gibi bir şeydir. Hani bayramda yeni kıyafet alırsın, ayakkabı, işte çocuklara kıyafet, onun bir heyecanı, mutluluğu olur. E, aynı şekilde biz de yeni koleksiyon, yeni kreasyon, standlarda müşterilerimizi heyecan içerisinde, coşku içerisinde bekleyeceğiz. Umutluyuz. Ee, Artık bu resesyonun bitme noktası, enerji maliyetlerinin azalması noktası, dünyanın tekrar alışverişe dönme isteği ki bu hissediliyor taleplerden, maillerden e, anlayabiliyoruz. Artı gelmek isteyen müşterilerimizin profilleri, gelmek isteyişleri, bu konudaki e, kararlılıkları, arzuları bizi sevindiriyor. Bizi etkileyen tek şey e, maliyetlerimizin yüksek olması. Koleksiyon beğeniliyor, tasarım beğeniliyor ama tek tıkandığımız nokta anlamında bu maliyetlerle ilgili de artık seçim sonrası ciddi bir yapılanma bekliyoruz. Türkiye'de siyaset mühendisleri e, tam olarak ben çalıştığını düşünmüyorum. Dikkat edersiniz bu siyasi siyaset seçiminde de yeni proje e, üretmek yerine herkes diğerini suçlama gibi en kolay yolu seçiyorlar siyasi partiler. O yüzden toplum mühendisliği ve siyaset mühendisliğinin e, kendisini gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle alttan gelen Z kuşağı var, yeni bir jenerasyon var. Bunlar değişim istiyor. Bunlar farklı şeyler duymak istiyor. O yüzden ekonomistlerin, sosyal bilimcilerin, siyasetçilerin kendilerine bence bir oturup çek düzen vermeleri gerekiyor. Eski söylemler değil, yeni söylemler geliştirmeleri gerekiyor. Eski projeler değil, yeni projeler geliştirmeleri gerekiyor. Buna kafa patlatmaları gerekiyor. Beyin fırtınaları yapmaları gerekiyor. Biz nasıl ki ev tekstiliyle ilgili yeni araştırma, geliştirme, inovasyon, Ar-Ge peşindeysek, yeni bir şeyler denemek, yeni bir şeyler bulmak istiyorsak ki dünya bunu istiyor. Biz lavantalı koku, lavanta kokulu havlu yaptık. Şimdi vanilya kokulu havlu yapıyoruz. Gül kokulu havlu yapıyoruz. Siz de mesela şu anda e, Denizli medya sektöründe çok farklı bir aykırı olarak seçim tırı projesi getirdiniz. Artık halk, müşteri, gençlik yeni şeyler görmek istiyor. Bunlar e, güzel şeyler. Aynı şekilde de siyaset biliminde de, siyaset sosyolojisinde de bu yeni gelişime, değişime, gençliğe, alttan gelen, tabandan, tabandan gelen bu yaklaşıma uygun projeler geliştirmek gerekiyor. Bu nedir? Bunun cevabını ben veremem. Bunu toplum mühendisleri, siyasetçiler, bizim meclise göndereceğimiz vekiller tartışarak, istişare ederek, okuyarak, araştırarak bir Finlandiya modelini, bir İsviçre modelini geliştirerek, benimseyerek, bize adapte ederek yapmaları lazım. Türkiye bin dokuz yüz seksenlerdeki, yetmişlerdeki, doksanlardaki kanunlar ile artık yönetilmemesi gerekiyor. Bugün baktığınız zaman İş kanunun, borçlar hukuk kanunun, ticaret kanunu, e, basın kanunu hepsinin geçmişte kaldığını düşünüyoruz.
Basın kanunu. <laughs>
Yani en basitinden bir telefonumuz bile ne yapıyor? Bize bir mesaj gönderiyor. Diyor ki upgrade olman lazım. Yeni versiyon geldi diyor. Telefonda, televizyonda, programlarda biz bunları yapabiliyorken siyasette neden yapmıyoruz? Türkiye'nin siyasi bakış açısının e, demokratik, cumhuriyet ve laiklik modern modernlik çerçevesinde bütün üretim modellerini, her şeyi, çalışma şartlarını, kanunlarını, basın kanunu gözden geçirmemiz gerekiyor. O açıdan bu seçim, bu yeni e, parlamento, yeni vekiller Türkiye açısından ve Denizli açısından çok büyük bir şanstır. Çünkü vekil, milletvekili profili değişiyor, eğitimler gidiyor, daha farklı insanlar gidiyor. Artık yani e, ben mecliste avukat milletvekili çok fazla görmek istemiyorum. Olsunlar ama iş adamı olsun, esnaf olsun, sanatkar olsun, farklı sektörler olsun. Bunlar kendi sektördeki insanların temsilcileri olsunlar, duygularını dile getirsinler. Bu artık değişim kaçınılmazsa Ankara'da, Denizli'deki, her yerdeki bu mental anlamdaki değişime ayak uydurması lazım diye düşünüyorum.
Evet. İş dünyasından gene döndük, dolaştık, siyasete geldik.
Siyasete. İş dünyasıyla siyaset zaten birbirinden ayrılmayan bir ikili.
<laughs> Tabii tabii. Ee, evet. Peki efendim, e, tabii bizler merak ediyoruz. E, mutlaka izleyicilerimiz de merak ediyordur. E, tabii Denizli Tekstil ve Giyim Sanayicileri Derneği yakın zamanda genel kurulunu gerçekleştirdi. Ufak tefek küçük kan değişikliğine gidildi ama hemen hemen aynı kadro devam ediyorsunuz.
Evet.
Çok da başarılı buluyoruz sizleri. E, tabii DETGİS'le artık özdeşleşen Dünya Havlu Bornoz Günü ve aynı zamanda da e, Denizli'nin e, belki de modada yüz akı e, Denizli Fashion Week.
Teşekkür ederiz. Evet.
E, bu iki etkinlikle ilgili takvim belli mi? E, bununla ilgili neler söylersiniz?
Takvimi şu anda henüz netleştirmedik ama e, şöyle bir şey var. E, genel kuruldan sonra biz daha fazla tekstilciye ulaşmak istiyoruz. Yeni bir kadroyla, yeni bir yönetim kuruluyla devam ediyoruz yola. Sektörün içerisindeki biraz önce bahsettiğim değişim bizde de var. Genç jenerasyonlar var bizde, yeni isimler var. Bu işte Mert Turgut, Kazım Kaynak, e, Mustafa Alpakut, e, Ebru Sürü, e, Deniz Baltalı gibi değerli arkadaşlarımız dahil oldu. Bunların tabii e, düşünceleri, fikirleri, zihinleri hazır. Bizde şöyle bir şey oluyor.
İşletmelerimizde şahit olduğumuz için işletme körlüğüne sahip oluyoruz biz. Belli bir müddet aynı rutinde çalışırken ne yapıyoruz? İşletme körlüğüne sahip oluyoruz. Yaptığımız şeyin gerçekten doğru olduğunu düşünüyoruz. Ben genelde beyaz veya mavi yaka aldığımda, yeni bir eleman aldığımda, yeni bir çalışma arkadaşı aldığımızda ona şöyle söylerim. Geldiğinde lütfen bizimle ilgili dışarıdan yanlış gördüğün şeyleri bizimle paylaş. Biz sana göre yanlış, bize göre doğru olan şeyi veya bize göre doğru, bize göre doğru olan, sana göre yanlış olan şeyi biz bir irdeleyelim. Hata yapıyoruz belki. O yüzden yeni dışarıdan bakış açısı bizim için çok önemlidir. Dernekte de aynı şekilde biz bunu yapıyoruz şu anda. Türkiye olarak da bunu yapmamız lazım. Parlamento anlamında. Bu işletme körlüğünü, bu hantallığı bizim üzerimizden atmamız lazımdı. DETGİS olarak biz bunu yaptık, yapıyoruz. Güzel şeyler, e, projeler çıkıyor. Komiteler oluşturduk. Üyelik ilişkileri, proje geliştirme, Ar Ge gibi, sosyal faaliyetler gibi. E, bu yeni ivmeyle, yeni bu e, düşünce tarzıyla, yeni bir anlayışla DETGİS'i çok daha yukarıya, e, layık olduğu yerlere çıkarmayı hedefliyoruz. Buradan da sizin kanalınızda Denizli tekstil sektörüne gönül vermiş e, genç arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. DETGİS Denizli'nin tek sektörel derneğidir. Kendini geliştirme anlamında, kendini yetiştirme anlamında eğitimlerimize, aramıza katılmak isteyen arkadaşlar olursa lütfen e, biz ellerimizi, kucaklarımızı kendilerine açıyoruz. Kendilerini dört gözle bekliyoruz. Bu da bir kendilerine bir mesajlarımız olsun inşallah.
Fashion Week ve Dünya Havlu Bornoz Günü ile ilgili.
Fashion, Dünya Havlu Bornoz Günü aslında çok önemli bir gün. Dünyada çok fazla kimsenin yapmadığı, Denizli'ye özgü, DETGİS'e özgü bir etkinlik. Fakat pandemi, pandemi sonrası seçim, seçimler olmasaydı biz yine bornozlarımızı giyip yürüyecektik. Bir etkinlikle birleştirerek. Ee, gene de programımızda var. Ee, önümüzdeki yönetim kurulunda onu tekrar netleştireceğiz. Ama Fashion Week Ekim, Kasım gibi mutlaka olacak. Dijital mi olacak, canlı mı olacak onun e, araştırması içerisindeyiz. Bizim moda olmazsa olmazımız. Ee, yeni trendler, koleksiyonlar, farklı şeyler bizi dünyaya tanıtan unsurlar. Havlu bornoz, bildiğimiz havlu bornoz. Babalar çarşısına git veya internete git, her yerden çok rahatlıkla görüp alabiliyorsun. Bunu moda haline getirebilmek çok büyük başarıdır. Bunun dışarıda lansmanını yapabilmek çok daha büyük bir başarıdır. O yüzden çok farklı projeler ile inşallah Denizli halkının, deniz tekstilcisinin yanında e, olacağımızı belirtmek isteriz.
Peki efendim, siz yıllardır hep markalaşma e, konusuna e, dikkat çekiyorsunuz. Orayı işaret ediyorsunuz. İnovasyon, yenilik az önce de ifade ettiniz. E, Sayın Okan Konyalıoğlu'nun yine bu ekranlarda bir cümlesi vardı. Ben bin dokuz yüz doksan iki yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Denizli'ye geldim. Denizli havlu bornoz yapıyordu. Sene iki bin yirmi üç yine havlu bornoz yapıyor. Artık artık mış gibi yapmamak lazım. Ee, bir yenilik katmak lazım e, söylemlerinde bulunduğunda e, işte bu tek kullanımlık havlu olur, başka bir şey olur diye söylediğinde ben de Gelin Tekstil'in e, kokulu havlu e, projesini e, orada kendisine anlatmıştım ve e, ilk kez duyduğunu ve çok hoşuna gittiğini söylemişti.
Evet. Sağ olsun efendim.
Denizli'nin e, özellikle sizin alanınız olan tekstilde daha da ilerlemesi ve markalaşması adına yeni e, bunun emarelerini görmeye başladınız mı? Tekstilin geleceğiyle ilgili neler söylersiniz?
Şimdi ev tekstil, havlu ve bornoz bizim ana kalemlerimiz. bin dokuz yüz doksanlarda da havlu bornoz üretiliyordu ama tasarım olmadan müşteri getiriyordu. Bunun aynısını ben istiyorum diyordu. Biz onun birebir kopyasını yapıyorduk. Teknik analizini, altyapısını yapmadan, araştırmadan fiyat odaklı projeleri yapıyorduk. İyi de ihracat yapılıyordu. Güzel paralar kazanılıyordu o zaman için. Şu anki bütün büyük firmalar, fabrikalar o zaman kazanılan paralarla, e, yatırımlarla büyümüşlerdir. Boyahane, dokuma, baskı anlamında. iki bin yirmi üçteyiz, gene havlu bornoz yapıyoruz ama değişen tek şey ne oldu? Bizim mantalitemiz oldu. Bizim mantalitemiz ne yönde değişti? Tasarım yönünde değişti. Desen yönünde değişti. Kalite anlamında değişti. Biz bu işi yapıyorsak layıkıyla dört dörtlük yapalım diye yola çıktık. Para kazanmak değil, başarı kazanmak, başarı odaklı e, bir anlayışla yolumuza devam ediyoruz. Şu anda bütün tekstilcilerin derdi e, para kazanmak olduğu kadar başarılı olmaktır. Yeni bir ülkeden, yeni bir pazardan, yeni bir müşteriden sipariş alabilmek bizim için artık büyük bir e, güzel, bizi kendimize iyi hissettiren bir şey. Hindistan'a ihracat yapıyor olabilmek benim adım mesela dördüncü konteyner sipariş geldi. Benim geçen hafta için beni mutlu eden tek yegane şey mesela. Bunun gibi şeyler değişti. Artık yenilikler yapmak zorundayız. Tasarım anlamında, kalite anlamında, yenilik anlamında bununla ilgili mühendisler çalışıyor, tasarımcılar çalışıyor, ekipler çalışıyor. Ee, bu yan, bir yandan fabrikalar da devam ediyor. Ama e, bizi sekteye uğratacak dış etmenler olmadığı sürece tekstilin denizdeki geleceği parlaktır. Değişmez. Önümüz açıktır. Sadece alttan gelen alt jenerasyon E, insanlarımızın e, kalifiye sıkıntısının yaşam gel olması, e, asgari ücret ve diğer şeylerle ilgili e, sanayici, ihracatçı, e, bizlere danışılmadan bazı kanunların çıkarılması, yapılması bizleri e, zor durumda bıraksa da bizim sevdamız çalışmak üzerine, ihracat üzerine, tekstil üzerine. E, inşallah bu sevdamız, bu aşkımız içimizde sürekli daim olur. Biz bu aşk ile, şevk ile yolumuza devam ederiz. Sanatçılar en büyük duasıdır. E, sahnede son nefeslerini vermek isterler. E, biz de aynı şekildeyiz. Yani Denizli hiçbir sanayici, tekstilci yatağında rahat bir şekilde son nefesini vermek istemez. İşinin başında çalışma arkadaşlarıyla,
Allah gecinden versin. Evet.
onlarla beraber olmak ister. Tabii hepimize Allah hayırlı uzun ömür versin, sağlık, sıhhatli. Demek istediğim, bizdeki sevda olduğu sürece biz çalışırız, üretiriz, gayret ederiz, yenilikler yaparız, inovasyon, Ar Ge, teknik, tekstil ne gerekirse yaparız.
Efendim siz tabii e, birçok platformda, yine bu ekranlarda da artık tekstil sektöründe alttan yeni elemanlar gelmediğini, e, çalışan nüfusun yaşlandığını, genç nüfusun artık daha kolay para kazanma yöntemlerini seçtiğini ve emek yoğun sektör olan tekstile e, istemediğini söylemiştiniz.
Evet.
Bununla ilgili bir, bir aynı zamanda sizin mültecilerle ilgili bir projeniz de vardı.
Projem de var. Evet.
E, sonra e, maliyetlere de çok dikkat çektiğinizi de biliyorum. İşte E Y T bir yük, asgari ücret Temmuz ayında on bin lira olması şu an piyasa tarafından satın alınmış durumda. E, bunlar ışığında neler söylersiniz? Yani bunlar çünkü özellikle tekstil sektörünü çok zorlayan faktörler.
Evet. Şimdi bizim emek yoğun bir sektör olduğu için hani bir düğmeyi basıp makine yoluyla çalışan bir şeyimiz yok. Biz malı dokuyoruz, boyuyoruz, kesiyoruz, nakışlıyoruz, dikiyoruz. Bir bornozun bitmiş nihai ürün haline gelebilmesi için yirmi değişik istasyondan geçmesi gerekiyor bunun. Cebi, omuz kolu, overlock'u, reçmesi, yan çatması, yani kom.
Yükleniyor, tırlarla gidiyor gibi gibi.
Evet, evet. Bunların hepsi kalifiye, emek, yoğun, dikkat ve e, tecrübe isteyen şeyler. Yani eline iğne ipliği alıp da bir bornoz dikemezsin. Onun bant sisteminde e, endüstriyel olarak üretilmesi gerekiyor. Havlunun da hakeza. Diğer nevresim, çarşaf hepsinin aynı şekilde. Böyle olunca e, bizim çalışanlarımızın yaş ortalaması şu anda otuz beşler civarında. Bu daha önce yirmi beş otuz beş arasında bandındaydı. Şu anda işletmeye girdiğin zaman ciddi bunu görebiliyorsun. Gençlik tercih etmiyor. Gençlik tercih etmiyorsa devletimiz, hükümetimiz ne yapmalı? Şu anda Türkiye'de mülteciler var, Suriyeliler var, Afganlar var.
Çalışma kanunu de, değiş, yani upgrade edecek, revize edecek. Bunları vatandaşlık değil, oturum hakkıyla çalışma izni verecek ve biz de bunları legal olarak fabrikalarımızda çalıştırabileceğiz. Nasıl ki bizim yirmi yirmi beş sene, otuz sene önce, kırk sene önce Tavas'ından, Acıpayam'dan, Çameli'sinden, Kızılcabölü'nden, Karahisar'ından, Babadağ'ından Almanya gurbetçi vatandaşlarımız gitti. Orada çalıştılar. Nerede çalıştılar? En alt kademede başladılar çalışmaya. Tuvalet temizlediler, yer süpürdüler, ağır maka- makine sanayi imalatında çalıştılar, kimya sektöründe çalıştılar. Bunlar Almanların tercih etmediği bizim vatandaşlarımızın çalıştığı bölümlerdi. Onlar bir üst seviyede çalıştılar. Aynı şekilde bu göçmen kardeşlerimiz, Suriyelisi, Afganısı, Endonezyalısı, Afrikası nereden olursa olsun gelsinler, helalinden, hakkıyla çalışacakları için başımız üstünde yeri var. Biz onlara bizim arkadaşlarımızın, e, vatandaşlarımızın tercih etmediği işlerde iş verelim. Helalinden çalışsınlar, kazansınlar, memleketlerine para göndersinler. Dokuma, boya, konfeksiyon, işte yükleme, tır, depo, bizim buralarda eleman açığımız var. Bütün sektörlerde var. İnşaat, makine, bütün sektörler. Bu arkadaşlar çalışsınlar. Bunların bir üst seviyesinde de bizim Türk arkadaşlarımız çalışsınlar. Onların yöneticilik olsunlar. Bir beyaz yaka olarak çalışsınlar. Bu yapılmayacak bir şey değil. Biz Denizli olarak, Türkiye olarak endüstri sanayi hamlesini yapmak istiyorsak bu mavi yakanın açığını kapatmamız lazım. Çünkü sadece makinayla, Ar-Ge ile, yazılımla kapatamayız biz bunu. Eğer biz tekstil devi olarak devam etmek istiyorsak, sanayici olarak devam etmek istiyorsak hem makine sektöründe, hem mermer sektöründe, hem tekstil sektöründe mavi yaka açığını bu şekilde kapatmamız lazım. İkinci olarak e, temas ettiğiniz diğer şey E Y T ve diğer konularda da bize artık bir sor, sorulsun da, yani bize bir şey fikrimiz sorulsun.
Artık sanayiciler de geliyor meclise.
Yani evet, evet bize bir sorulsun. Biz masanın öbür tarafında biz de olalım. Hani biz de böyle düşünüyoruz diyebilirim. S T K'lar, Sanayi Odası, Ticaret Odası, İhracatçılar Birliği, bunlar da cesur bir şekilde sanayicinin, tekstilcinin beklentilerini yukarıya dile getirsinler. Ee, bizim orada bulunma amaçları bizim temsilcilerimizse bizim duygu ve düşüncelerimizi doğru olarak yukarıya aktarmalarıyla mükelleftirler onlar. O yüzden kendilerine buradan tekrar sesleniyorum. Lütfen tekstilde, sanayide son noktaya gelmeden, eyvah demeden bazı şeyleri Önden görebilmek, uyarabilmek, paylaşabilmek lazım.
Siyasetten kopamıyoruz. <laughs> Yine döndük geldik siyasete.
Kopamıyoruz maalesef. Evet, evet, evet.
Ee, teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için. Var mı son bir mesajınız bu program adına?
Ben de teşekkür ederim. İnşallah bu seçim süreci sağlıklı, huzurlu bir ortamda geçer. E, tüm Denizli'ye, e, tüm Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyoruz. E, çıkan netice hepimiz için hayırlı olur. E, eminim ki daha güçlü bir Türkiye için, daha müreffeh bir Türkiye için, daha e, teknoloji üreten, yatırım yapan bir ülke için, ülke olabilmek için e, futboldaki tabirle e, genç, dinamik, altyapıdan yeni elemanlarla, yeni arkadaşlarla e, güzel şeyler yapılır diye düşünüyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. E, kazananlara e, te, kazananları tebrik ediyoruz. Kaybedenlere üzülmemelerini telkin ediyoruz, tavsiye ediyoruz. İş dünyası devam ediyor. Hayat bir şekilde devam ediyor. Önemli olan baki kalan kubbede hoş bir seda olabilmek.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Evet sevgili seyirciler, Metropol Seçim Tırı canlı yayınımız e, Açık Hava Tiyatrosu önünden gün boyu devam edecek. DETGİS Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Gelin Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Osman Nuri Kes'le birlikteydik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz.